Avrupa Direktörümüz Murat Korkmaz'la beraber Almanya'dayız ve Bielefeld'de tabii ki Almanya ziyaretlerimizin en başında sevgili futbolcumuz Burak İnce geliyor. Burak İnce Arminia Bielefeld formasını terletiyor ve kendisiyle evinde, evinin kapılarını bize açtı. Kısa bir sohbet gerçekleştireceğiz. Burak, seni gördüğümüzde çok sevindik ve bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz öncelikle.
Ben de abi hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Ben de abi hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Nasıl geçiyor Almanya günlerin? Biraz Altınordu T V takipçilerine ve Türk basınına neler söylemek istersin?
Her şey çok güzel abi. Beklediğimden daha sıcak karşılandım burada. Ee, beni çok seviyorlar. Halk, takım, e, taraftarlarımız çok seviyor. Ben de onların güvenlerini boşa çıkartmak istemiyorum. Her şeyi alıştım buraya. Güzel gidiyor her şey. Bunları diyebilirim.
Bir kere mekan çok güzel. E, seyircilerimiz de görüyorlar.
Aynen. <laughs>
Şu anda resmen bir cennet bahçesinde Burak'ın evi.
Öyle öyle.
Hemen bir kilometre bile değil, stadyum burada değil mi? Arminia Bielefeld Stadyumu.
Evet abi.
Kamp tesisleri çok yakın. Yani burada çok lokal, spora ve futbola odaklı bir yaşantı sürüyorsun.
Aynen. Aynen abi. Ee, direkt zaten maç günleri buradan yürüyerek stada geçiyorum. O çok güzel benim için.
Harika.
Ee, antrenman yerleri on dakika. Ee, çok güzel yer. Almanya'ya alıştım. Hava değişimi biraz sıkıntı <laughs> ama Türkiye'ye göre çok güzel bir yer. Hedefim buralarda kalmak diyebilirim. İnşallah kalıcı olacağım buralarda.
Tabii sen zaten Altınordu'dan ayrılırken de şunu söylüyordun.
Aynen.
En büyük beş ligde forma giymek istiyorum diye gittin ve Bundesliga'ya gittin.
Evet.
Aslında Bundesliga bir ile Bundesliga iki arasında ne kadar az farklar olduğunu da biraz istersen seyircilerimize senin ağzından anlatalım.
Ee, gerçekten hiçbir fark yok. Hem saha kalitesi olarak hem şey olarak, oyun olarak. Bütün takımlar gerçekten çok iyi. Bu kadarını beklemiyordum Bundesliga ikide. Hem sert hem taktiksel anlamda çok iyi bir lig. İnşallah burada kendimi geliştirip daha büyük yerlere gitmeyi hedefliyorum. Ama önceliğim Bielefeld'de kendimi kanıtlayıp goller, asistler yapmak, takımı bir üst lige çıkarmak, hep beraber takım olarak. Takımımızın o gücü var. Onu yapmaya çalışacağız. Kötü başladık ama güzel gideceğini hissediyorum.
Daha ligin çok başı.
Evet.
Aslında Avrupa liglerine baktığımız zaman en erken başlayanı Bundesliga iki oldu.
Evet, çok erken başladık.
Daha o diğer ligler hemen hemen bu hafta ya da bir sonraki hafta başlıyor ama siz iki maç yaptınız.
Evet.
Ee, tabii baktığımızda geçen sene devre arasında gelmiştin.
Evet.
Adaptasyon süreciydi. Takım düşme hattındaydı. Bir mücadeleye girdiniz.
Evet.
Olmadı ama aslında Almanya'da düşmek de dünyanın sonu değil. Çünkü düşen takımlar bakıyoruz play-out'tan vesaire tekrar kendilerini belli bir yatırımla Bundesliga bire atabiliyorlar.
Aynen. Evet. Çıkmak ne kadar doğalsa düşmek de o kadar doğal. Ama hatalarımızdan ders çıkartmamız lazım. Takımda o kapasite var. Takım gerçekten çok iyi hazırlanıyoruz. Hazırlık maçlarında çok güzel geçti. Bütün maçlarımızı neredeyse kazandık. Ama ligde Daha şey olamadık yani ama çok erken.
Ama çok başları dediğimiz çok erken.
Bu kupa maçını kazandığımız çok iyi oldu. yedi bir skorla, net bir skorla kazandık. İnşallah bundan sonra önümüzde Rostock maçı var. O maçı kazanıp çıkışa geçmek istiyoruz.
E, buradaki seyircilerle e, atmosferde diyaloğun nasıl? Çünkü e, seni kabul ettiler, çok sevdiler.
Evet.
Geçen seneden bir ilgi gösteriyorlar.
Evet.
Kişisel olarak e, buradaki yaşayan Türklerle ya da Almanlarla nasıl dostluklar kuruyorsun? Biraz anlatır mısın?
Gerçekten dışarı çarşıya falan çıktığımız zaman hep beni görüp e, fotoğraf falan çekiniyorlar. Benim çok hoşuma gidiyor. Çok bağlılar. Geçen sene küme düştüğümüz Leipzig maçında full taraftar yirmi bin seyirci gelmişti.
Evet.
O beni çok etkilemişti mesela. Taraftarımız gerçekten çok ateşli. E, bunu çok seviyorum. Ya Türkiye'deki taraftar boyutu çok farklı tabii ki de. E, burada gerçekten herkes kulübüne sahip çıkıyor. Düşse de düşmese de onu söyleyebilirim yani.
Altınordu Akademisi'nde hep eğitilirken, yetiştirirken Avrupa'nın beş ligini hedefleyerek orada bir organizasyonun içindeydiniz.
Evet. Evet.
Ve sen şimdi e, öncülerin Cengiz gibi, Çağlar gibi sen de adını altın harflerle yazdırdın.
Evet.
Tabii ki çok daha başındasın, daha devamı gelecek.
Evet, çok daha başındayım abi.
E, biz beklentimiz senden çok yüksek, e, Türk futbol kamuoyu olarak çok daha iyi yerlerde seni göreceğimize hem milli formayla, A milli takım formasıyla da sonsuz eminiz.
Evet, sağ ol abi. İnşallah.
Buradan bizi izleyen gençlerimize, akademi öğrencilerimize, diğer takımların öz kaynak sistemlerinde bizi seyredenlere neler söylemek istersin sevgili Burak?
Ya gerçekten çok çalışmalarını söylemek isterim. Ee, çok kolay değil. Herkes yurt dışını hedefliyor ama gerçekten çalışmadan hiçbir yere varılmıyor. Bunu söylemek isterim. Ee, büyüklerin sözlerini dinlesinler. Bunları diyebilirim. Avrupa'daki maçları her zaman seyretsinler. Ee, onlardan bir şey kapmaya çalışsınlar. Tabii biz de daha yolun başındayız. Ben de her zaman maç izlemeyi seviyorum. Her zaman onlardan bir şey kapmak istiyorum. Bunları diyebilirim abi.
Evet, biz de evine geldiğimizde sevgili Burak İngiltere Ligi maçlarının özetlerini seyrederken gördük. Gerçekten e, antrenmanlardan, maçlardan vakit kaldıkça hayatında futbol başrolde olmaya devam ediyor.
Aynen abi.
Burak'cığım sonsuz başarılar, yolun açık olsun.
Sağ ol abi. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür.
Umarız sen de takımın da Bundesliga bire en yakın zamanda dönersiniz.
İnşallah abi.
Ondan sonra zaten senin hedeflerin artarak devam edecek.
İnşallah abi. Biz de onu hedefliyoruz.
Burak gördüğünüz gibi çok iyi, çok keyifli. Biz de onu gördüğümüzde çok sevindik. Bakalım Bielefeld turumuzda bundan sonra neler yapacağız. Görüşmek üzere.
The start was not so good for us. Um, we, we lost uh, first games in the league. Uh, last week it's getting better in the cup game against um, Angers.
Cup game.
But uh, yeah, our main thing is the league, and uh, so uh, we hope that uh, the next game against Hansa Rostock will be better for us. Um, especially here in Bielefeld, uh, the atmosphere from the fans is, uh, is really good. It's really good. Uh, after the relegation uh, last uh, season from the first Bundesliga to the second Bundesliga, I was we thought it will be a bit tougher for us, but um, the atmosphere here during the first sessions and uh, the first game um, was was quite okay and really good. And uh, It was, uh, after, after we lose it, okay, there, everyone was disappointed, but, um, I think, uh, they are still optimistic. The individual quality of the players, it's much more higher in the, in the first Bundesliga as in the second Bundesliga. And, um, the game is a bit faster and it's, uh, it's a bit, uh, more technical. In the second Bundesliga, if you see, uh, most of the team play long balls.
Yeah.
So in the in the first Bundesliga, they, they try to play with, uh, many combinations, and, uh, so I think that, uh, that's the biggest, uh, difference to the to the first and uh, second Bundesliga.
So I think your team's aims, of course, upgrade again in Bundesliga one this year.
Yeah, <laughs> we will see. Uh, I hope that, I hope that, but it will be very difficult for us because, uh, the second league is really close together. So very, very strong teams, and, uh, so it will be very hard for us, but, uh, we will try our best.
Very strong teams. Your, your
Yes, in the first days when, uh, Burak was here, I was really, really surprised because he's, uh, such a talented player and, uh, with an incredible left feet, and, uh, this is a weapon. Uh, I always said to him that, uh, if you come to your left feet, then in Turkish, vur, vur, <laughs> sh-, uh, shoot, shoot, uh, because his left feet is a, a really good, uh, weapon. And, um, but it, it, it also took time that he, you know, he, he needs a time to, to, to come here in, in Germany. It's, I think it's a different kind of, uh, game here. And, um, so that's the reason why he needs the time. And, uh, but he, he made also good games in, uh, in the first Bundesliga when he come in, or when he played in the beginning. The last games he played some games from, from the starting eleven.
Yes.
So, um, that was quite okay. I think it's, um, here our club is, uh, is really familiar, and it, it gives, um, especially young player a good atmosphere to, to grow.
Yeah.
To grow here, and, um, so and, uh, I think that's, that's a point, uh, which is really important also for, for Burak, you know, because it, his family is, is far away, so it's, it's very, uh, helpful that, uh, he has a kind of family here, a new family. Yeah, I said always to young players, uh, the most important thing is, uh, to be on the ground and to work hard, harder than anyone. And, um, I think, uh, also Burak, he's always working on his left feet. And sometimes I said to him, hey, please work more with the right feet, because, you know, you, you need both feet. But, um, he's always, he, he wants to learn. And this is, uh, a really important thing for a young player, that they, that they always want to be getting better. And, uh, this is for me the most important thing for, for young players, and always to stay on the ground and, uh, not to think that you are on another level. Um, so always be, um, positive and, um, yeah,
First, there must be on the grounds.
that's right. That's my, that my biggest thing. Yeah.
Thank you very much and good luck for all season. Next games of, against Hansa Rostock, and, uh, of course, uh, we hope you see again Bundesliga one.
<laughs> Thank you very much.
Thank you very much.
Thanks.